Hadi yürü Tamer. Tut elimi. Tamer. Buralar neresi Tamer?
Bak, bak.
Park yok mu burada? Adamlara diyelim de buraya park yapsınlar. Nerede park? Dön dön buradan şöyle dön. Parka gidelim hadi. Park nerede Tamer? Tamer? Park nerede?
Bak, bak.
Park yok mu burada? Sen parkın nerede olduğunu biliyor musun?
Bak, bak.
Tamam, park burada yok. Hı, gidiyor. Nereye gidiyoruz Tamer?
Bak, bak.
Park orada mı? Orada park olduğuna emin misin Tamer? Tamam, hadi oraya gidelim. Koş koş koş. Koş koş koş. Nerede park? Hani nerede?
Bak, bak.
Tamer burada olduğuna eminim dedim. Park burada yoksa nerede? Tamer? Tamer? Park burada yoksa nerede Tamer? Tamer? Park nerede?
Bak, bak.
Park yok mu? Biz niye park olmayan yerlere gidiyoruz Tamer? Hı? Ne oldu hep be?
Mom.
Ne dedin? Hadi koş sen böyle.
Mom.
Yavaş yürü. Bak araba çıkar. Yürü yürü, önden sen yürü. Yürü. Tut elimi. Hı, gidiyoruz. Park nerede?
Bak, bak.
Tamam, burada yok.
Bak.
Park orada mı? Tamer az önce buraya geldik ya. Hadi gidiyoruz.
Tamer, parka niye gidiyoruz? Hı? Parka niye gidiyoruz Tamer? Gitmesek olmaz mı? He? Tamer? Parka gitmesek? Eve gitsek? Olmaz mı? Tamam, hadi gidiyoruz. Geç önden, yürü önden.
Tamam.
Gelmiyor, önden yürü sen işte. Hadi.
Bu tamam.
Gel gel hadi, tamam, burum gelmiyor, yürü. Yürü yürü. Gel buradan buradan. Şuradan yürü tamam, şuradan. Heh. Gel buradan buradan. Parkurda değil, buradan. Tamer. Düzgün yürür müsün? Yürü yürü. Düzgün yürü. Hadi Tamer, hadi Tamer. Tamer. Hadi gel. Gel. Yürü. Tamer. Traktörü sevdin mi? Senin olsun mu? Tamer, bizim traktörümüz var ya zaten, gel buraya. Bizim traktörün yanına gidelim mi? Ha? Tamam, tut elimi. Dur burada. Dur. Dur. Koş, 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 koş. Ne? Şapka mı? Ne şapkası Tamer? Sen şapka takmazsın ki.